Herkese merhabalar dostlar. Göz TV'nin hazırlayıp sunduğu Jüpiter'in Kızı adlı programa hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Sağ olun, var olun. Programıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Çünkü gördüğüm paylaşımlar, yorumlar beni ziyadesiyle memnun ediyor. Sizler de hep her şeyden memnun kalın efendim, var olun. Göz TV'ye özel bu hafta çok güzel bir konu seçtim yine. Jüpiter'in Kızı adlı programa da özel ki arkada da buna göre bir ambiyans hazırladım. Birazdan hepsini anlatacağım sizlere. Kanalımızın adı da Göz TV. Hepsiyle birlikte güzel bir sembollerle çalışarak güzel bir anlatım yapacağız. Şimdi kanalımızı beğenip paylaşan, sosyal medyasında paylaşan, bunu bize gönderen bütün izleyicilerimize ücretsiz soru danışmanlığı sözüm devam etmekte. Merkür Retro bitti ama dedim ki Merkür Retro bitse bile bu kampanyaya devam edeceğim. Aldığım maillere bir hafta içinde cevap veriyorum haritaları inceleyip, bu yüzden bana mail göndermeye devam edebilirsiniz sevgili dostlar. Mail adresine yazmanızı istediğim şey doğum gününüz, ayınız, yılınız, doğum yeriniz ve doğum saatiniz. Yani doğum bilgilerinizi bana net şekilde göndermeniz gerekiyor. Ayrıca lütfen sorunuzu net bir şekilde ve bir soru olarak iletirseniz işimi kolaylaştırırsınız. Bir soru içinde birkaç soru olduğunda zorlanıyorum. Başkalarının da haklarını yemeyelim. Bana rabiameryemaykurt@gmail.com'dan ulaşabilirsiniz. Ayrıca WhatsApp numaram olan 0533 863 27 80 telefon numarasından da yine WhatsApp'tan olmak üzere istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Görüyoruz, bütün sorularınızı görüyoruz. Hepsine mutlaka cevap veriyoruz. Cevap vermekte gecikebiliriz ama mutlaka sorularınızı ya da yorumlarınızı, selamlarınızı cevapsız bırakmıyoruz bildiğiniz üzere.
Sevgili dostlar, bu hafta yine güzel bir konu seçtim. Eminim çok hoşunuza gidecek. Bu hafta epifiz bezini konuşmak istiyorum. Epifiz bezi hakkında daha önce duyduğunuz şeyler oldu mu? Okudunuz mu? Bu konu hakkında bir fikre sahip misiniz? İlk kez mi duyuyorsunuz? Ya da yazılanlarla, çizilenlerle ilgili ön yargılarınız var mı? Ön yargılı mı bakıyorsunuz? Ya da biz bugün fikrinizi değiştirebilecek miyiz? Eğer sabit bir fikre sahipseniz epifiz bezi hakkında ya da içeriğini bilmiyorsanız, epifiz bezini duydunuz ama ne olduğunu bilmiyorsanız bu programı mutlaka izleyin, kaçırmayın sevgili dostlar. Epifiz bezi ile ilgili bir program yapacaksam tabii ki her perşembe olduğu gibi bu perşembede yine bir Jüpiter gününde arkada gördüğünüz üzere ekranda da görüyorsunuz masamda muhteşem mistik bir hava oluşturdum. Çünkü ben de epifiz bezimi beslemeyi seçen insanlardanım. Arkada görüyor musunuz bilmiyorum. Çok da net olmayabilir ama tavus kuşu tüyleri var. Mumlarım yanıyor, tütsülerim yanıyor. Kristallerim var masada. Kuarslarım var, ametistim var, kitaplarım var. Ne demiştik? Evren sembollerle çalışır. Biz evrene, evrenin anladığı dilden muhteşem sembollerle yaklaşacağız ki evrenin de bize dönüşü olumlu olsun sevgili dostlar. Bu hafta epifiz bezini konuşacağız. Epifiz bezi özellikle spiritüel işlerle uğraşan, spiritüel ruhlar için, şamanlar için, farkındalığı yüksek insanlar için bir araştırma konusu olmuştur. Çünkü bizler bu tarz insanlar, medyumik insanlar, özellikle spiritüel ve mistik yasalarla uğraşan, bu tarz ilimlerle uğraşan insanlar epifiz bezlerini canlandırmanın yolunu aramışlardır yıllardır. Epifiz bezi bizim beynimizde tam geometrik olarak tam ortasında bulunan mercimek tanesi büyüklüğünde bir bezdir. Çam kozalağına benzer ve beynimizde her şey simetriktir. Beynimizde her şeyden iki tane vardır. Ama epifiz bezi geometrik olarak tam ortada bir tanedir. Bu yüzden binlerce yıldır epifiz beziyle ilgili araştırmalar yapılmıştır. Hatta Yunan mitolojisinde, Latince bu yüzden Latince'de de hakkında birçok şeyler yazılmıştır. Bununla ilgili makalelere de ulaşabiliriz. Binlerce yıldır bütün mitlerde de bahsedilir. Hatta Mısır tanrısı Ra, güneş tanrısı da bütün yazılanlarda, yazıtlarda bir göz resmi olarak, bir göz olarak karşımıza çıkmıştır. Yani epifiz bezi insanoğlunun omurgalıların üçüncü gözüdür sevgili dostlar. Epifiz bezi serotonin ve melatonin hormonlarını salgılar. Aynı zamanda DMT hormonunu salgılar. DMT hormonu sevgili dostlar insan yaşamı için çok önemli bir hormondur. Ama salgılanması çok zor, artış gösterdiği anlarda hayatta sadece 2 sefer olur. Yani bir doğum anında annede ve bebekte DMT hormonu artış gösterir. Bir de insanın ölüm anında bu hormon artış gösterir. Eğer uykumuzu alıyorsak, iyi uyuyorsak, REM uykusunu yakalayabiliyorsak ve ortam karanlıksa DMT hormonunun artışı gözlemlenmiştir. Bu yüzden uykumuza ve uykumuzun karanlık ortamlarda olmasına dikkat etmeliyiz. Sevgili dostlar, epifiz bezimiz yani üçüncü gözümüz hepimiz için çok önemlidir. Bütün programlarda ruh ve beden ilişkisinin ve bu ilişkinin dengede tutulması gerektiğinden bahsettik. Büyük filozof Descartes'e göre epifiz bezi ruhun insan bedenine girdiği ve çıktığı yerdir. İnsan ruhunun bulunduğu ortamdır. Bu yüzden binlerce yıldır bütün mitlerde de epifiz bezinin önemi resmedilmiştir ve anlatılmıştır. Özellikle şamanlar yaptıkları meditasyonlarla, kullandıkları özel kokularla ve beslenme şekilleriyle epifiz bezlerini hep canlı tutmaya çalışmışlardır. Amerika'da yapılan bütün araştırmalar sonucu, hatta Rusya'nın da bu konuda çok araştırmaları var, epifiz bezinin iyi çalıştığı tespit edilen insanların daha özgür iradeyle hareket ettikleri ve daha spiritüel insanlar oldukları gözlemlenmiştir. Şimdi bu ne demek? Epifiz bezimizi iyi beslersek hislerimiz de güçlenir.
Size çok basit bir dille anlatmak istiyorum sevgili dostlar. Salonda ya da işte yatağımızda uyuruz, gündüz ya da gece. Aslında en derin uykumuzdayızdır ama odaya birinin geldiğini hissederiz ya da başımızda birinin durduğunu. Öyle değil mi? Ve gözümüzü açarız. İşte bu duyguyu bize üçüncü gözümüz, epifiz bezimiz veriyor. Yani gözlerimiz kapalıyken bile etrafta olup biteni görme şansını, hissetme şansını bize veren epifiz bezimiz. Bu yüzden DMT çok önemli bir maddedir. Amerika'da sentetik olarak üretilmek için uğraşılmıştır ama başarılı olup olmadığıyla ilgili özellikle bir kayıt bulunamamaktadır. İnsanlarda, hayvanlarda vardır dedik DMT maddesi. İnsanlarda en çok doğum ve ölüm anında salgılanır. Özellikle doğum anında annede de bebekte de DMT hormonunun çok salgılandığı görünmüştür. Normal zamanlarımızda da gece karanlıkta uyku halindeyken salgılandığı görülür. Ama bu dönemde de çok fazla artış gösterdiği söylenilemez. 8 yaşımızdan sonra eğer epifiz bezimizi beslemiyorsak, beslenmemize dikkat etmiyorsak, belli meditasyonlarla, belli kokularla epifiz bezimizi çalıştırmıyorsak kireçlenmeye, çalışmamaya mahkumdur sevgili dostlar. Dünyada kapitalizmin ve insanları yönetmenin en iyi yolunun epifiz bezinin kireçlenmesi olduğu saptandığında, dünyayı yönetmeye çalışan insanlar için bu durum saptandığında işte insanlığı epifiz bezlerimizi kör ederek yok etmeye başladılar. Bu yüzden aklımızı başımıza devşireceğiz, farkındalığımızla epifiz bezimizi besleyeceğiz ki ruhumuz, bedenimiz beslensin sevgili dostlar. Yapılan araştırmalarda DMT maddesinin özellikle Güney Amerika'da şamanik meditasyonlarda kullanılan ayahuasca içeceğinin içinde olduğu belirlenmiştir. Lakin bunun ticaretinin Türkiye'de yapılıp yapılmadığı hakkında belli bir yazı ya da işte belli bir yasa bulunamamıştır. Hatta Türkiye'de yasal olup olmadığıyla ilgili de belli bir kural ya da belli bir herhangi bir makale, yazılı veya sözlü hiçbir şeye rastlanılmamıştır. Güney Amerika'da yapılan meditasyonlarda kullanılan bu içecek çok önemlidir. Çünkü içindeki DMT Organiktir. Bu yüzden ayahuasca içeceği özellikle Güney Amerika'da, özellikle şamanlar ve belli kabileler için hatta ve hatta farkındalığı yüksek yine bu işlerle uğraşan insanlar için çok önemlidir sevgili dostlar. Konumuz epifiz bezi ama yine yapılan bazı araştırmalarda, özellikle Kızılderililer üzerinde yapılan araştırmalarda uzun saçlarında hisleri artırdığına saptanmıştır sevgili dostlar. Bu yüzden Amerikalıların Kızılderililere yaptıkları katliamlardan önce saçlarını kazıttıkları, saçlarını kestikleri de görülmüştür. Bu yüzden eskilerde özellikle hanımların saçlarının uzun olmasını isterlerdi. Çünkü bir annenin saçları uzun olursa elbette epifiz bezi ve hislerle ilgili demek ki yoğunluğun farkındaydılar. O yüzden ben hep eskiler ne söylerse doğru söylerler derim. Çünkü yüzlerce yıldır, binlerce yıldır belki de bazen bizim anneanne dediğimiz şeyler aslında hayatımızda şu an 2021 yılında insanlığın kabul ettiği şeyler. Hatta ve hatta bazı ailelerde, insanlarda, bazı topluluklarda, bazı ülkelerde de erkeklerin de saç uzattığını görürüz ve Kızılderililerin de saçları uzundu. Buna da değinmek istedim. Epifiz bezimizi nasıl besleriz? Epifiz bezimizi kireçlenmeden nasıl kurtarırız? Epifiz bezimizin çalışması için neler yapabiliriz? Epifiz bezimizi nasıl besleyebiliriz? Biraz da bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü üçüncü gözümüz bizim en önemli gözümüzdür sevgili dostlar. Ruhumuzun bulunduğu o yer bizim yukarıyla bağlantımızı çok daha aktifleştirir. Yani bizi daha spiritüel yapar. Bu yüzden spiritüel yasalarla ve ilimlerle ilgilenen insanlar biraz önce de söylediğim üzere epifiz beziyle ilgili çok fazla çalışma yaparlar. Şimdi dünyada özellikle epifiz bezini öldürme, kullanılmasını engelleme ve kireçlenmesini sağlama açısından özellikle üretilen gıdalardan öncelikle uzak duracağız. Frekanslar programında bahsetmiştim anımsarsanız. Frekansı düşük hatta ve hatta sıfır olan hazır gıdalardan bahsetmiştim. Özellikle konservelerden bahsetmiştim. Cipslerden bahsetmiştim ki ben Cipslerin satışına bile karşıyım. Bence satılmaması gerekiyor. Çünkü hiçbir faydasının olmadığını biliyoruz. Bunun yanında da yüzlerce zararı var. Görüyorsunuz cips derken yüzüm buruştu, kusura bakmayın. Ama gerçekten insan olarak kendimi iyi hissetmiyorum. Böyle midemde bir şeyler oluyor. Çünkü ben sevmiyorum. Kokusu hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden çocuklarımızı uzak tutalım lütfen. İşte fırında patates cipsimizi kendimiz yapalım. Elbette insanız. İşte çocuklarımızın ya da bizim bile canımız ister ama en azından hiç yememeyi başaramıyorsanız bunu yılda bir sefer yiyerek kendinizi tatmin edebilirsiniz. Ama sürekli yemek hiç doğru değil. Çünkü çevremde bazı ebeveynler görüyorum. Çocuklar acıktığında çok ucuz gıdalarla çocuklarını o anda besliyorlar. Ama aslında bu beslenmenin çocuğun bedenine, ruhuna, çünkü ruh ve beden sağlığı birlikte çalışır, ortak çalışır. Nasıl zarar verdiğini bilseler herhalde yapmazlardı diyorum. Bu yüzden önce beslenmemize çok dikkat edeceğiz. Epifiz bezimizin kireçlenmesinden kurtulmasını istiyorsak çok tuz tüketmeyeceğiz. Limonlu su içmeye gayret edeceğiz. Eğer bir rahatsızlığımız yoksa, özellikle limonun bize dokunmadığını düşünüyorsak, tabii ki en iyi siz bilirsiniz. Epifiz bezimizi beslemek için ve bunu çok çalıştırmak istiyorsak her gün bir tane elma yiyeceğiz sevgili dostlar. Bununla ilgili yazılan makalelerde özellikle karanlıkta uyumanın da epifiz bezinin beslediğini söylerler. Bu yüzden bütün meditasyonlar, bütün ruhani çalışmalar ve şamanik çalışmalar, hatta ve hatta dualar ve ayinler karanlık ortamlarda yapılır. Peki sevgili dostlar, epifiz bezimizi nasıl besleriz, nasıl aktive ederiz? İşte arkamda görüyorsunuz, arka planda mumlar yanıyor, muhteşem tütsüler yanıyor. Karanlık bir ortamdayım. Şimdi çekim yaptığım için biraz ışık desteği aldım tabii ki. Ama ben meditasyon çalışmalarımı, dua çalışmalarımı da hep karanlık ortamlarda yaparım. Zaten karanlıkta dua etmeyi içgüdüsel olarak severiz. Karanlıkta meditasyon yapmayı içgüdüsel olarak severiz. Çünkü epifiz bezimiz üçüncü gözümüz, ruhumuz ve bedenimizin birleştiği noktaysa tabii ki onu beslemek bizim ilk görevimiz. Epifiz bezimizi beslemek istiyorsak çam, çınar, meşe, kayın ve ıhlamur yapraklarından, zeytin yapraklarından çaylar içebiliriz. Yine söylediğimiz üzere daha önce her gün bir tane kırmızı elma yiyebiliriz. Su tüketimimizi artırabiliriz. Günlük ne kadar su içiyorsak bunun artırabiliriz ki ben de su deyince şimdi hemen içmek istedim. Teşekkür ederim. Hem de örnek olmak istedim ki ben çok fazla su tüketirim sevgili dostlar, çok fazla su tüketirim. Çevremdeki herkes bunu bilir. Suyu çok severim. Suyla çok haşır neşir bir insanımdır. Zaten natal chartımın element dengemin, yani ateş elementimin yüksek olması nedeniyle zaten suyla daha çok haşır neşir de olmam gerekir elementlerimi dengeleme açısından. Tabii ki toprak ve hava da çok önemli. Bununla ilgili özel çalışmalar da yaparım. Özellikle epifiz bezimize zarar veren ne dedik? Florür dedik. Florürsüz diş macunu kullanmamız gerekir. Florürden uzak durmamız gerekir. Yıllardır bununla ilgili binlerce farkındalık projesi adı altında videolar çekildi. İnsanlar bunu makalelerinde yazdılar. İşte videolar çektiler, kısa filmler çektiler, anlattılar. Biz yıllardır eve florürsüz diş macunu alırız. Her zaman da zaten bilinçli tüketiciysek mutlaka içeriğine bakarız. Hepimiz için söylüyorum. Şahsen ben bakıyorum. İçinde florür yoksa alıyordum. Geçmiş için konuşuyorum. Çünkü artık sadece Elar'ın diş macununu kullanıyorum. Epifiz bezi dostu olduğu için sadece onu kullanıyorum. Epifiz bezimizi beslemek için güzel kokulardan yardım alabiliriz. Mum yakabiliriz. Karanlık ortamlarda meditasyon yapabiliriz. Ruhumuzu dinlendirecek müzikler dinleyebiliriz. Yine internette ya da takip ettiğiniz astrologların ya da farkındalık sayfalarında epifiz bezini aktive eden YouTube'da müzikler bulabilirsiniz. Bu müzikleri her gün bir sefer dinleyebilirsiniz. Epifiz bezinizi yine aktive etmek için özel çalışmalar yapabilirsiniz. Eğer çanak çeviriyorsanız çanak çevirebilirsiniz efendim. Mum yakarsınız. İşte böyle muhteşem sembollerle çalışırsınız. Dua edersiniz, meditasyon yaparsınız. Ama ne yapıp ne edip hepimizin epifiz bezimizi, ruhumuzun olduğu üçüncü gözümüzü beslemek en büyük sorumluluğumuz.
O zaman epifiz bezimizi beslemek büyük bir sorumluluk dedik. Eğer farkındalıkla yaşamak istiyorsak, farkında olmak istiyorsak sevgili dostlar, epifiz bezimize iyi bakacağız ve onu besleyeceğiz. Eğer bir kireçlenme söz konusuysa ki mutlaka çoğumuzda bu söz konusu, bahsettiğim her şeye dikkat edeceğiz. Madem florürsüz diş macunu kullanacağız dedik. Her hafta Elar'ın muhteşem bir ürünü tanıtıyorum. Bu haftada Elar'ın aloe vera diş macununu tanıtmak istiyorum sizlere. Herkesin kolaylıkla ulaşabileceği, herkesin ama herkesin bütçesine uygun, Elar'ın tamamen insanlığa hizmet için ürettiği, herkes ulaşsın, herkes florürsüz diş macunu kullansın hizmetiyle herkese ulaştırmak istediği muhteşem bir üründür aloe vera diş macunu. Şimdi aloe vera diş macununun içinde %43 aloe vera jel ve ekinezya özü bulunmaktadır. Harika bir nefes ferahlığı verir. Dişlerinizi ve diş etlerinizi muhteşem temizler, beyazlatır. Diğer diş macunları gibi diş fırçanızın üstünü kaplamak zorunda değilsiniz. Çok az koyduğunuzda yine bütün diş etlerinizi ve dişlerinizi temizler. Bu yüzden çok bereketlidir. O yüzden ne yapıyoruz? Şiir gibi oldu. Bu yüzden çok bereketlidir. O yüzden ne yapıyoruz? En yakınımızdaki Elar iş ortağına ulaşıp mutlaka evimize bu diş macunundan sipariş ediyoruz. Yapabiliyorsak stokluyoruz. Çünkü fiyatı da çok cüzi. Eğer hiçbir şekilde ulaşamadıysanız ve bu diş macunundan edinmek istiyorsanız ki kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü aloe vera diş macunu epifiz bezi dostudur. O zaman verdiğim telefon numarasından ve e-mail adresinden yine bana bu işle ilgili de ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Programımızın sonuna geldik. Yine soru danışmanlığı ile ilgili hatırlatmamı yapmak istiyorum. Soru danışmanlığı kampanyamız devam ediyor. Kanalımıza abone olursanız, beğenip paylaşırsanız soru danışmanlığı kazanıyorsunuz bizden. Bu yüzden bana rabiameryemaykurt@gmail.com'dan ulaşabilirsiniz. WhatsApp numaramız olan 0533 863 2780'den de yine astroloji ile ilgili, astrolojik danışmanlıkla ilgili, Elar iş ortağı teklifimle ilgili ya da Elar iş ortaklığı teklifimle ilgili ya da yine Elar'ın muhteşem ürünleriyle ilgili benimle iletişim kurabilirsiniz.
Çok güzel bir programdı. Sizinle sohbet etmeyi çok seviyorum. Bana huzur veriyorsunuz. Beni rehabilite ediyorsunuz. Ruhumu da öyle. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın sevgili dostlar.